Merhaba değerli kardeşlerim. Bugün sizlere kızıl büyüleri anlatacağım. Kızıl büyüler yapıldığında hayatımızda büyük sıkıntı ve olumsuzluklar oluşmaktadır. Bunun nasıl bozulacağını gösteriyorum sizlere. Bu hazırladığımız kağıdın üzerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefondan çıktısını alıp, telefondan ekran görüntüsünü alıp bilgisayardan çıktısını alıyorsunuz ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. on beş, yirmi, yirmi beş gün içinde hayatınızda birçok şey düzelip yoluna girecektir. Ve ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Şurada yazdığı gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından. Hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazın. Herkese ücretsiz bakımını yapıyorum. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere şirinlik muskasını anlatacağım. Şirinlik muskası insanların sizi güzel görmesi, hayırlı görmesi, olumlu görmesi, girdiğiniz işte her yerde haklı bir şekilde görünmeniz için yapılacak olan bir işlem. Bu hazırladığımız kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı yapıp daha sonra üzerinizde saklayın ve yirmi gün içinde hayatınızdaki şirinliklerin olumluluklarını göreceksinizdir. Ama bu işlemi yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından bir ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. O yaptığımız bakımda üzerinizdeki bütün muskaların sorunların nereden geldiğini hepsini çözeceğiz kardeşlerim. Bekliyorum size. Ercüment Hocam Instagram kanalında.